Mutfakta Hayattan merhaba. Bugün de sosuyla bütünleşen ıspanak aşı yapıyorum ve malzeme listemizi hemen veriyorum. Malzemelerimiz 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 kuru soğanımız var, 2 havuç, 4 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı un, 5 su bardağı su, 1 domates, 1 çay bardağı pirinç, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 kilogram ıspanak. Ön hazırlık olarak ıspanaklarımı güzelce yıkadım. Tertemiz yaptım arkadaşlar bol suda. Havuçlarımızı da şöyle verev verev doğradım. Domateslerimi de doğradım. Kuru soğanımızı da robottan çekmiyoruz. Mutlaka elimizde doğruyoruz. Yemeğimiz acı gelmesin, lezzetini bozmasın diye ve soslu ıspanak yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Ön hazırlık olarak yan kenarda şöyle bir miktar su aldım arkadaşlar. Güzelce kenarda kaynamaya bıraktım. Hemen ocağımızı yakıyorum. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar öncelikle sıvı yağımızı ilave ediyorum. Hemen ardından tereyağımızı da ilave ediyorum. Ve güzelce erimesini bekliyorum. Tereyağımız eridi. Hemen kuru soğanlarımızı ilave ediyorum. Ve güzelce aromasını yağ bırakana kadar iyice kavuracağım. Kuru soğanlarımız aromasını yağ bıraktı. Güzelce pembeleşti. Hemen havuçlarımızı ilave edip kavurma işlemine devam ediyorum. Şöyle güzelce havuçlar da yağ aromasını bırakacak. Soğanla beraber çok lezzetli olacak diyebilirim. Kavurma işlemine devam ediyorum. Ocağımız orta ateşte. Havuçlar aromasını yağ bıraktı ve güzel yumuşadılar. Hemen sarımsakla devam ediyorum. Şöyle biraz kısacağım ocağımızın altına ve sarımsaklarımızı üzerine ilave ediyorum. Evet, sarımsaklarımızı da güzelce içerisine aldım. Şöyle bir karıştırıyorum yine. Şöyle bir dakikaya yakında güzelce sarımsaklarımızı kavuruyorum. Hemen biber salçası, domates salçamızı da aldım üzerine. Yine iyice bir kavuracağız arkadaşlar. Hemen bir yemek kaşığı unumuzu da ilave ediyorum. Unumuzu da güzelce kavuruyorum. Un kokusu çıksın. Şöyle lezzetlensin. Güzelce görmüş olduğunuz gibi.
Evet, un kokusu da çıktı. Güzelce kavurduk. Şöyle aşama aşama öncelikle bir su vereceğim. Şöyle bir bardak alıyorum ilk önce. 2 bardak ilave ettim. Soğuk su arkadaşlar, 2 bardak. Öncelikle açıyorum. Bir bardak daha soğuk su ilave ediyorum. 3 bardak oldu. Hemen ardından domateslerimizi de alıyorum güzelce. Artı pirinçlerimizi de ilave ediyorum. Pirinçlerimizi yıkamadım. Nişastasından yararlanacağız yemeğimizin içinde. Şöyle bir karıştıracağım. Bir tatlı kaşığı karabiberimizi, damak tadınıza göre tuzunuzu ilave edebilirsiniz. Ben şimdilik şöyle bir tatlı kaşığı, şöyle 2 tatlı kaşığı kadar ilave ettim. Şöyle güzelce bir harmanlayacağım yine. Artı bir bardak daha su ilave etmek istiyorum. Sosumuz koyu. 4 bardak oldu. Öncelikle bir kaynamasını bekliyorum. Sosumuz güzelce kaynadı. Pirinçlerimiz içerisinde yarım pişsin diye 10 dakika pişireceğim. Hemen şöyle kapağımızı kapatıyorum. Mum alevi kadar da ocağımızı kıstıktan sonra 10 dakika pişmeye bırakıyorum. Evet, şöyle bir bakacağım. Pirinçlerimiz 10 dakikada hemen hemen pişti gibi. Ispanaklarımızı yavaş yavaş ilave ediyorum. Şöyle alttan üste, alttan üste güzelce bir harmanlayacağım. Bu arada ocağımızın altı kısık. Bir bardak daha su ilave edeceğim. Kaynar su. Bakıyorum yemeğimize. Gayet yeterli geldi 5 bardak suyumuz. Ocağımızı hafif yine açtım. Öncelikle ıspanaklarımızın şöyle aşama aşama sönmesini bekliyorum. 5 bardak su ilave ettim fakat yeterli gelmezse ıspanakları kurutucudan kuruttuğum için içerisinde su oranı az, az gelebilir. Tekrar ilave edince söyleyeceğim. Şöyle diğer ıspanaklarımı da tamamını ilave ediyorum ve hafif sönmesini bekliyorum.
Şöyle tuz ayarına da bakacağım arkadaşlar. Gayet güzel. Evet, ıspanaklarımız da söndü. Şöyle üzerini düzledikten sonra mum alevi kadar kısıp 5 dakika daha pişirmeye bırakıyorum. Evet, ara ara yemeğimizi güzelce karıştırdım dibine tutmasın diye. Yemeğimiz hazır. Hemen ocağımızın altını şöyle kapatıyorum. 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum kapağımızı kapatıp. Daha sonra servis aşamasına gidiyoruz. Evet, ıspanak aşımızı servis aldım. Bu ıspanak aşını ne zaman yapsam çok beğeniliyor. Ev halkı seve seve tüketiyor diyebilirim. Bir de hele ki komşumun tarlasından köy ıspanakları olunca hiç şüphesiz daha lezzetli oluyor. Bir videomuzun daha sonuna geldim. Abone olmayı, yorum beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.